Halkların Demokratik Partisi grubu adına Diyarbakır Milletvekili Sayın Garo Paylan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. Yaşamı boyunca Türkiye halklarının barış içinde bir arada yaşaması için mücadele eden sevgili Hrant Dink, on dokuz Ocak iki bin yedi günü devletin derininde ve yüzeyinde olan pek çok karanlık odağın içinde olduğu organize bir cinayetle katledildi. Cinayetin üzerinden tam on altı yıl geçti arkadaşlar. Ancak Hrant Dink'i öldür diyenler yargılanmadı. Bizim önümüze Trabzon Pelitli'den yola, yola çıkarılan bir çete konuldu ve on altı yıldır bizimle dalga geçiliyor ve Hrant Dink'le ilgili adalete bugüne kadar ulaşamadık. Değerli arkadaşlar, Hrant Dink Ermeni halkının acılarını, hikayesini, kayıplarını anlatıyordu ve bunu barışın diliyle yapıyordu. Bu yüzden de çok etkiliydi. İnsanları etkiliyordu. Gelin yüzleşelim diyordu. Gelin barışalım diyordu. Ermeni halkının doktoru Türk halkıdır, Türk halkının doktoru Ermeni halkıdır diyordu. Bizler hastalanmış toplumlarız diyordu. Barışalım diyordu. İşte bir ezberi bozuyordu. Ermeni haindir, şudur budur denilen bir ezberi bozuyordu. Hrant Dink Anadolu'nun bağrından kopmuş sözlerini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ulaştırıyordu. İşte etkili olduğu için, bir ezberi bozduğu için Hrant Dink hedefe konuldu. Hrant Dink geçmişle yüzleşmeyle ilgili haberler yapıyordu. Ve altı Şubat iki bin dört günü Agos gazetesinde Sabiha Gökçen'in Ermeni bir yetim olduğu iddiasını haberleştirdi. Değerli arkadaşlar, bir kişinin, bir yetimin Ermeni olduğu iddiasıyla ilgili ülkede kıyamet koptu. Oysa geçmişte her beş kişiden biri Ermeniydi ve Ermeni halkı bu topraklardan sürülürken yüz binlerce yetim geride kaldı. Sabiha Gökçen de bir Ermeni yetim olabileceği iddiası ortaya konuldu. İşte o noktada kıyamet koptu. Genelkurmay Başkanlığı çok sert bir bildiri yayınladı ve Hrant Dink'i hedefe koydu. Sabiha Gökçen'in Ermeni olması iddiasını Genelkurmay büyük bir tehdit olarak gördü. Yetti mi? Yetmedi değerli arkadaşlar. İki gün sonra Hrant Dink valiliğe çağrıldı ve iki MİT görevlisi tarafından tehdit edildi. Dikkatli ol denildi. Ayağını denk al denildi. Yetti mi? Yetmedi. Ülkü ocakları, ülkü ocakları toplandı M H P Şişli İlçe Baş-, Başkanlığı önünde ve Agos gazetesi önüne kadar nefret söylemleriyle yürüdü ve Agos gazetesi önünde Hrant Dink hedefimizdir dedi Ülkü Ocakları İl Başkanı. Hrant Dink hedefimizdir dedi. Yetti mi? Yetmedi. Yargı da harekete geçti. Yargı Hrant Dink'in bir yazısında hiç kastetmedi ve kastedemeyeceği şekilde Türklüğe hakaret iddiasıyla Hrant Dink'e dava açtı. Bilir kişi böyle bir şey olamaz dedi demesine rağmen Hrant Dink mahkum edildi. Ve Hrant Dink onlara göre artık tescilli bir Türk düşmanıydı ve hedefteydi. Ergenekoncu denilen bazı aktörler Agos gazetesinin önünde Hrant Dink hedef gösterdiler. Basın da eksik kalır mı? Basın çarşaf çarşaf, manşet manşet Hrant Dink'i hedef gösterdi. Ve Hrant Dink artık hedefteyim diye, niçin de hedef seçildim diye ruh halimin güvercin tedirginliğin yazısını on dokuz Ocak iki bin yedi günü katledilmeden bir hafta önce yazdı. Ve niçin hedef seçildiğini bütün detaylarıyla anlattı. Ama o dönem A K P iktidardaydı. Harekete geçmedi. Hrant Dink'i korumaya almadı. Devletin bütün istihbarat kurumları Hrant Dink'in katledileceğini bildiği halde jandarma istihbarat, emniyet istihbarat Hrant Dink'i değil, Trabzon Pelitli'den yola çıkan çeteyi kolladılar ve Agos gazetesinin önüne kadar getirdiler. Yüz binler cenazesinde yürüdü Hrant Dink'in on dokuz Ocak iki bin yedi günü katledildikten sonra. Adalet talep ettiler ve Hrant Dink davası bir arınma davası olabilirdi. Bu devletin derinlikteki karanlık çeteleri ortaya çıkarmak için bir arınma davası olabilirdi. Ama A K P iktidarı ne yaptı? Dönemin valisini İçişleri Bakanı yaptı. Dönemin emniyet müdürünü vali yaptı. İstihbarat Dairesi'nin bütün yetkililerini terfi ettirdi görevden alacağını, yargılayacağını. Kamera kayıtlarını yok ettiler biliyor musunuz değerli arkadaşlar? İşte değerli arkadaşlar, Trabzon Pelitli'den yola çıkan o çeteyi bizim önümüze koydular. "Bunlardır katiller." dediler. Biz dedik ki biz öldür diyenleri arıyoruz. Hrant Dink'i kim öldür dediyse onlardan hesap sormak istiyoruz dedik. Önce Ergenekoncu denilenleri, FETÖ'cü denilenler yargıladılar. Daha Daha sonra on beş Temmuz'dan sonra da efendim FETÖ'cü denilenler katilmiş deyip bizim önümüze bazı FETÖ'cü aktörleri koydular. Ama bütünleşik sorumluluğun üzerine gidilmedi. Ali Fuat Yılmazer döneminin İstihbarat Daire Başkanı üç yıl önce mahkemede konuşacağım dedi. İki kızını tutukladılar biliyor musunuz konuşmasınlar diye. İşte devletin derindeki çete bu şekilde çalışıyor. Bir tuğlayı daha çektirmiyor ama Hrant Dink davası bu ülkenin bir arınma davasına dönüşebilir. Bugünlerde yine tedir-, güvercin tedirginliğinde yaşıyoruz Ahparik. Hrant Ahparik. Bu şekilde yaşıyoruz. Çeteler yine görevdeler. Çünkü yüzleşilmeyen her suç tekrarlar. Bugünlerde de tekrarlıyor. Seni hiç unutmayacağız Ahparik. Şat abris Ahparik. Asvas İren Hokin Nusavarı.